Abi ben oruçluyum da iftara kadar sizin yanınızda çalışsam yarım ekmek yiyebilir miyim acaba diyecektim ama ben o zaman şu an ne yapabilirim abi burada?
Gideceksin, gezeceksin, geleceksin, iftarda benden yemek yiyeceksin o zaman.
Yavaş ya Martinez.
İftar saatinde.
Heh. Ama iftar saatinde de ben kalmıyorum. yedide kapatıyorum.
Şimdi alıp götürsem abi yarım ekmek.
Olmaz. Sen iftarlık dedin, iftarlık olur.
Uçak uçak uçak.
Ama iftara da ben yokum.
Uçak uçak uçak.
Yapacak bir şey yok o zaman abi.
Al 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 al.
O zaman iftara kadar ben abi senin yanında çalışayım.
Al al al. Hop.
Abi çalışsak bende iş yok öyle. Şöyle kenarda dur da abi, müşteriler bir şey der.
Ha, yakaladı.
Şöyle bir zarf bırakacağım abi sana.
Baba, buyur abi.
Gel. Uçak uçak uçak.
Allah Allah. Ya baba alır mısın?
Olsun abi, önemli değil.
Ya abi hayırdır? Vallahi ben itiraz etmedim abime, akşama dedim ama.
Kardeşlerim. Oy. Öyle küçük bir hediye verdik abi Var mı size.
Hop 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 hop.
İhtiyacınız?
Hadi. Hadi al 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 al.
Gönlünüzde ne koptuysa çam sakızı çaban ormanı derler.
Hop yakala.
Ama ben de akşama dedim.
Yakalamadı. Yakala yakala yakala.
İftarlığım deyince, ama şimdi istiyorsa şimdi verebilirim.
Yakaladı. Gel şimdi.